Tamam.
Tamam mı canım?
Tamam.
Atıyorum. Kırılırsa onu çekeceksin mi?
Hepsini çekeceğim.
Oo, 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 o kadar da değil.
Adam or orada adam kalktı. Ay şimdi adam kalktı geliyor. Kalk. Arkanda adam kalktı kan.
Ha. Sızmışlardan biridir o da.
Bak istersen. So- sola döndüğünde bak arkaya. Göz ucuyla bak. O şey teknenin oraya.
Oha, orada adam var lan.
Adam sızmış oraya kalk. Adamın evi burası.
He.
Kan spreyleri at.
Lan ayağıma sinek kondu, gitmiyor ibne.
Kaan oturmak ister misin canım?
Kolum ağrıdı ya.
Ben, ben şey yaparım.
Kaan sana doğru geliyor.
Başımın üstünde yeri var ama çarpmazsa iyi olur. Lan! Lan. İbne.
Necati hızını tahmin et.
Efendim?
Hızını tahmin et. Araba gidiyor, gittiğini düşün.
Evet.
Araba ne kadar hızlı gider. Bunu arayı kapatmak için.
yetmişe gider herhalde ya da yüzle.
Bu arabanın saatte yüz on kilometresi mevcut. Kaan önünden geçeceğiz.
Şey kafasına gelir. <laughs> Aerodinamik bozuluyor, tak düşüyor.